iki bin on altı yılı itibariyle ülke genelinde vatandaşlarımıza Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı verilmeye başlanmış. Şu ana kadar ilimizde yüzde doksan üç seviyelerinde vatandaşlarımıza kimlik kartı verilmiş. üç yüz yirmi bin vatandaşımız kimlik kartı almış. yirmi üç bin vatandaşımız henüz Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı almamıştır. Yıl sonuna kadar kimlik kartı almayan vatandaşlarımızın müracaatlarını almayı hedefliyoruz. Bu çerçevede Mayıs ayı itibariyle başta Kalkandere L tipi kapalı cezaevi olmak üzere ki orada beş yüz yirmi üç hükümlü ve tutuklunun kimlik kartı müracaatını aldık. İl genelinde toplam bin dokuz yüz elli iki vatandaşımızın kimlik kartı müracaatını aldık. Vatandaşlarımızı da en yakın nüfus müdürlüklerimize kimlik kartı almaya davet ediyoruz.